Süleyman Soylu'yu bitirecek dosya yarın açıklanacak. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu köşeye sıkıştırtacak büyük bir dosya açıklayacağını ifade eden C H P'li Özgür Özel, Süleyman Soylu sen yarını bekle dedi. C H P'li Özgür Özel son yaptığı basın açıklamasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik sert ifadeler kullanırken yarın Soylu hakkında büyük bir dosya ortaya koyacağını belirtti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında konuşan C H P Manisa Milletvekili ve C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel Bakan Soylu hakkında büyük ithamlarda bulundu. Süleyman Soylu hakkında yarın açıklayacağını söylediği dosya hakkında bilgiler veren Özgür Özel, bu milletin yüksek menfaatleridir. Bu milletin yüksek menfaatlerine dokunanların ifşa edilmesi, dedi. Soylu yarını bekle. Açıklayacağı dosyaya Süleyman Soylu'nun cevap vermekten başka çaresinin olmayacağını iddia eden Özgür Özel, Süleyman Soylu sen yarını bekle. Yarın burada, bir dosya açıklanacak. Bir büyük dosya. Yarın burada Süleyman Soylu'nun cevap vermesi gereken, cevabından kaçamayacağı yine kimyasının bozulacağı, bir dosya hazırlanacak diye konuştu. Milletin menfaatlerine dokunanları ifşa edeceğiz. Dosyanın başına bir şey gelmesi durumuna karşı mevcut dosyayı açıklayacak üç arkadaşlarının daha olduğunu ve mevcut Türkiye şartlarında böyle bir dosya açıklamanın risklerinin farkında olduklarını ifade eden Özel, ama bu korku iklimine teslim olmayız. Başımıza gelebilecek en kötü ihtimal için bile üç tane tedbirimiz var, çünkü asıl olan kişiler değil, kurumlardır. Bu milletin yüksek menfaatleridir. Bu milletin yüksek menfaatlerine dokunanların ifşa edilmesi ve bu milletin kendi helal oylarıyla başından defedilmesi önemli hedefimizdir ifadelerini kullandı.